Sen haberi gördün mü? Koronavirüsten sonra hantavirüs de çıkmış. Yok abi, bu böyle olmayacak. Ben zaten hayatımda bu bölüme kadar zor gelebildim. Bundan sonraki bölümlerin kilidini ben açamayacağım. Evden çıkayım diyorum, korona var. Evde kalayım diyorum, deprem var. Ben hayatıma kapı eşiğinde mi devam edeyim? Sıkıldım, bunaldım. Sıkıntıdan dışarı çıkıp Pokemon Go gibi yaşlı avlayacağım. Yalnız havada tam böyle sevgilinle buluşup çimlerde oturmalı. Ama bil bakalım ne eksik.
Ne?
Çim, her yer bina. Artık duvarlar üstüme üstüme geliyor. Dün dedim ya sen kimin üstüne geliyorsun? Senin üstüne geliyorum dedi. Duvar sen misin bunu diyen, birbirimize girdik. Ben iyi değilim galiba. Zaten bir sürü kilo da aldım. Hobi olarak yemek yiyorum. Kahvaltı ederken öğle yemeğini düşünüyorum. Öğle yemeğini yerken akşam yemeğini.
Ama sadece yemek yemiyorum canım. Farklı şeyler de yapıyorum. Ne yapıyorsun?
Yatıyorum. Karantina boyunca iyi yattım. Güzel yattım. Yalnız bayağı iyi yattım. Çok yattım. Yattım, yattım, yattım. Daha da dedim artık yeter. Yatmam herhalde. Bir daha yattım. Ama yeter bu kadar. Ben artık dışarı çıkacağım.
Evde kal.
Evde kal, evde kal. Yeter ya. Ben zaten evde kalmışım. Kaç yaşına geldim hala yalnızım.